Sayın Başkan.
Sayın Hocam.
Teşekkür ederim.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın desteklenmesi, tarımda katma değerin artırılması ve bilimsel tekniklerle tarımsal faaliyetlerin buluşturulması konusunda uzunca bir süredir bir gayretle çalışmalar ortaya koyuyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın protokole nezaretiyle birlikte Sanayi Bakanlığımızla bir ARGE projesi imzalamıştık. Bu kapsamda TABİP projemizi hayata geçirmiştik. Tıbbi aromatik bitkilerin üretilerek satın alma garantisi yoluyla çiftçilerimizin eline geçen katma değerin artırılması, daha yüksek yaşam standardına ulaşmalarını sağlayacak bir projeydi. Uçtan uca üretimin en baş noktasından nihai tüketime kadar tüm alanda yayılan bir çalışma gerçekleştirilmişti. Sanayi Bakanlığı'nın TÜBİTAK MAM'daki sağlayacağı teknik destek kapsamında buradaki çalışmalar üretimin artırılmasına ve ürün geliştirilmesine katkı sağlayacaktı. Kolonya.
Evet.
Bu da pişmaniyenin biberiyelisi.
Tamam şimdi. Evet.